Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili takipçileri. Bir kez daha Ankara Kulisi programıyla sizlerle birlikteyiz. Haftanın üçüncü günündeyiz ve tabii ki bir haftadır, bir aydır konuştuğumuz tek bir konu var. Sedat Peker, Sedat Peker'in ifşaatları, iddiaları, açıklamaları ve tabii bunun karşısında kısmi olarak iktidarın sessizliği, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ardı ardına katıldığı iki program, bu programda yaptığı açıklamalar, Sedat Peker'in karşı hamleleri. Şimdi bugün biraz iddiaları toparlayalım ve tabii ki buna karşın olarak da neler oluyor? Yani bu tartışmalar içerisinde, bunca hengame içerisinde A K P neleri konuşuyor? A K P'de ne gibi tartışmalar var? Kısaca bir de bunlara göz atalım. Şimdi önceki akşama bir gidelim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu T R T'de bir canlı yayına katıldı. Lakin T R T'deki canlı yayın elbette ki iktidar üzerinde iktidarın medya kontrolü hakkında bildiklerimizden dolayı pek de istenilen etkiyi yaratmamış gibi görünüyordu. Ve bunun üzerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir de Habertürk'te bir canlı yayına çıktı. Lakin Habertürk'ün de iktidara yakınlığı bilindiği için burada e, aslında e, işlerin daha kolay ilerleyebilmesi için diyelim ve e, gerçekten de Süleyman Soylu'ya sorular sorulabilmesi için iki muhalif gazeteci Merdan Yanardağ ve İsmail Saymaz bu programa davet edildiler. Bu programda İçişleri Bakanı, Bakanı Süleyman Soylu'ya sorular soracaklardı. Hoş pek mümkün olmadı. E, çünkü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu zaten kırk beş dakikalık bir girizgah yaptı ki kırk beş dakika boyunca kimse kendisine herhangi bir soru soramadı. Tabii bu girizgahın hemen ardından da e, gelen soruları da e, aslında harika salvolarla e, hatta şöyle söyleyelim, topu taca göndermeyi başardı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı programda e, çeşitli iddialarda bulundu. Ahmet Davutoğlu'nun dönemin A K P Genel Başkanı ve Başbakanı e, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun yedi Haziran seçimleri sonrasında H D P ile de bir ittifak kurabiliriz, H D P ile anayasayı konuşabiliriz açıklamaları sonrası İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun buna itirazının hemen ardından Süleyman Soylu diyor ki Ahmet Davutoğlu bize bizi dinlettiğini söyledi. Ne konuşuyorsanız hepsinden haberdarım dedi. Tabii bu konuya dair Gelecek Partisi'nden de Gelecek Partisi'nin sözcüsünden daha doğrusu bir açıklama geldi. Gelecek Partisi'nin sözcüsü Serkan Özcan yaptığı bir açıklamada İçişleri Bakanı Soylu'nun Davutoğlu ile ilgili iddialarını, yani vekilleri dinletti, A K P'lileri dinletti iddiaları içinde Soylu kendini kurtarma derdinde, hepsi iftira ve biz cevap hakkı bekliyoruz diye bir tweet attı. Soylu da Davutoğlu bizi dinletmişti. Hatta öyle ki Mithat Sancar bir toplantıya geldi ve bu toplantıda bir APO içeriden çıkacak, iki Kuzey Suriye'de bir devlet kurulacak ve başına geçecek, Türkiye'de özel bir anayasa yapılacak gibi bir takım taleplerde bulunduğunu öne sürdü. Tabii biz hemen bu iddiaları H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'a sorduk ama hatırlatalım. Mithat Sancar o dönem H D P'nin ne üyesiydi, ne milletvekiliydi, ne de eş genel başkanıydı. Mithat Sancar o dönemde çözüm süreci için oluşturulan Akil İnsanlar Heyeti'ndeydi ve son ana kadar da Akil İnsanlar Heyeti içerisinde kalmayı sürdürdü. iki bin on sekiz yılında ise H D P'nin milletvekili adayı oldu. Daha sonra da eş genel başkanlığına seçildi. Fakat Mithat Sancar bu iddialara ilişkin zamanı gelirse açıklama yaparız ama şu an için pek de önemli değil. Ee, biz e, burada esas hedefin Erdoğan olduğunu biliyoruz demekle yetindi ve Mithat Sancar Süleyman Soylu'nun açıklamalarına cevap verme gereği duymadı. Serkan Özcan, yani İYİ Parti, Gelecek Partisi'ni düzeltelim. Gelecek Partisi'nin sözcüsü Serkan Özcan ise attığı bir tweet ile e, tüm iddialar yalan ve iftiradır dedi ve e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu yalanladı. Öte yandan Soylu, Erhan Tuncel'in Hrant Dink cinayetinde adı geçen Erhan Tuncel'in Sedat Peker'le bir ilişkisinin olduğunu e, belirtti. Lakin bugüne kadar Hrant Dink'in e, cinayetine ilişkin, Hrant Dink cinayetine ilişkin yargılamalarda Sedat Peker ve Erhan Tuncel ilişkisine dair herhangi bir bilgi veri yoktu. Bu bilgi vardı da dosyaya mı girmedi, yoksa bu bilgi zaten yoktu ya da bu bilgi doğru mu değil, bunu bilmiyoruz. Çünkü şu ana kadar herhangi bir yargılama dosyasında e, Sedat Peker'in adı geçmiyor Erhan Tuncel'le birlikte ilişki içerisinde olduğuna dair. Fakat İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir diğer iddiası buydu. Öte yandan e, Canan Kaftancıoğlu, e, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na verilen koruma kararıyla ilgili de konuştu. Biz koruma kararını kaldırdık, ardından da D H K P C tehdidi geldi biçiminde bir açıklama yaptı. Canan Kaftancıoğlu da bu iddiaları da yalanladı ve Süleyman Soylu'nun gerçekleri çarpıttığını söyledi. Fakat kendi döneminde de hatırlatalım, T R T dönem T R T yayınında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Sedat Peker'e kendisinden önceki dönemde, yani Efkan Ala döneminde bir koruma verildiğini, fakat kendisinin göreve gelir gelmez bunu kaldırttığını söylemişti. Fakat HaberTürk yayınında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kendisinin bu koruma kararını kaldırmak istediğini, lakin e, bir müdürün, istihbarat müdürünün biraz daha sabır, sabırlı olması noktasında kendisinden ricacı olduğunu söyledi. Hangisi doğru elbette bilmiyoruz. Yine Süleyman Soylu'nun bir diğer açıklaması Mehmet Ağar'a ilişkindi. Mehmet Ağar'a ağır ithamlarda bulundu e, ve Mehmet Ağar'ın kırk sekiz saat içerisinde, ki artık neredeyse o kırk sekiz saatinde sonuna geliyoruz. kırk sekiz saat içerisinde Marina'daki, yani Bodrum Yalıkavak Marina'daki görevinden istifa etmesi gerektiğini söyledi. Tabi bu arada e, Korkut Eken gibi tiplerin geçmiş yaptıkları görevlerden dolayı Mehmet Eymür gibi tiplerin bugün Türkiye'de söz edebiliyor olmalarının devlet adabıyla uyuşmadığına inanan insanlardanım dedi. Aynen ifadeleri sizlerle oku, sizler için okuduk. Şimdi gelelim Korkut Eken'e. Elbette Ankara'da neler konuşuluyor, ne gibi tartışmalar var, videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağız ama Şimdi herkesi tanıyoruz. Yani Mehmet Ağar kimdir, ne yapmıştır, hangi görevlerde yer almıştır, ismi nelerle anılıyor biliyoruz. Ama Korkut Eken'i pek de tanımıyoruz aslında. Çünkü Korkut Eken Mehmet Ağar kadar e, medyatik bir isim değil. Elbette ki Türkiye'de gazetecilik yapan, bu konulara merak salmış insanlar e, Korkut Eken'in kim olduğunu biliyorlar ama bilmeyenler için çok kısa bir hatırlatma yapmakta fayda var. Korkut Eken bin dokuz yüz altmış üç yılında Kara Harp Okulu'na giren bir isim e, ve albay kendisi. E, MİT'te, Milli, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görev alıyor. Güvenlik Daire Başkan Yardımcısı olarak göreve geliyor. Ertesi yılda görevinden ayrılıyor. Sadece bir yıl kalıyor yani görevinde. E, doksan üç doksan altı yılları arasında ise Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde polis özel harekat timlerinin teşkili, donatım ve eğitiminde görev alıyor. Ne ilginçtir ki zaten o dönemde İbrahim Şahin ismi ve Mehmet Ağar ismi de geçiyor. Zaten kendisiyle yakın ilişkisi de biliniyor. Ee, tabii o dönemlerde P K K ile mücadele adı altında çok sayıda faili meçhul cinayetin işlendiğine dair çok sayıda e, belge, bilgi, kanıt, dava, yargılama var ki kendisi de Mehmet Ağar'la birlikte yargılanan isimlerden e, biri Korkut Eken. Korkut Eken on dokuz kişinin yargılandığı davada, aralarında Mehmet Ağar, İbrahim Şahin, Ayhan Çarkın gibi isimlerin yargılandığı davada faili meçhul cinayetlerden sorumlu tutuluyor ve e, yargılanacak, yeniden yargılanacak. Zira beş Nisan'da karar bozulmuştu, beraat ettikleri, etmelerine dair karar bozulmuştu ve yeniden yargılanmalarına hükmedilmişti. Öte yandan Korkut Eken'in adı başka bir olayda daha geçiyor. Bu e, olay ne? Kıbrıslı gazeteci Kutlu Atil Adalı'nın öldürülmesi. Özür dileyelim, düzeltelim. Kutlu Adalı'nın öldürülmesi. Sedat Peker ne demişti? Kısaca bir hatırlayalım. Sedat Peker e, Korkut Eken'in kendisine gelerek e, biz e, Kıbrıs'ta bir gazete birini öldürmek istiyoruz. Bu e, ülkeyi satıyor ve bunun için benden bir tetikçi istemişti. Ben de kendi kardeşim Atilla Peker'i ona vermiştim biçiminde bir ifadede bulunmuştu. Tabi Atilla Peker Muğla'da gözaltına alındı ama ruhsatsız silahtan dolayı gözaltına alındı, ardından da serbest bırakıldı. Fakat e, Kutlu Adalı ile ilgili de ifadeleri var. E, cinayete ilişkin ifadeleri var. O ifadelerin bir kısmını izninizle sizlerle paylaşmak istiyorum. Zira önemli açıklamalar. Aynen ifadesinde şunları kaydediyor Atilla Peker. Kardeşim Reis Sedat Peker beni doksan altı yılı Mart ya da Nisan ayında aradı. Ankara Sheraton Otel'e gelmemi istedi. Ben de isteğine uyarak bulunduğu yere gittim. Orada Korkut Eken ile kendisinin bulunduğu ortamda Kıbrıs'a Korkut Eken ile birlikte gitmem gerektiğini, polis ve askerlerimizi şehit eden terörist kişilerin bulunduğunu ve bu kişilerin öldürülmesi gerektiğini söylediler. Ertesi gün ben Korkut Eken ile Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçağı, uçağı Kıbrıs'a gitmek üzere kontrol yapılmadan uçağa doğru geçerken önce memurlara cebinden çıkardığı birkaç kimlik arasından seçerek Mustafa kimliğini gösterdi ve kendini kaydettirdi.
Korkut Eken bana Jericho bir silah verdi ve ben belimde silah olmak suretiyle uçağa bindik. Kıbrıs'a indik. İsmini hatırlamadığım bir otele yerleştik. Sonra aynı gün Kıbrıs'ta Sivil Savunma Daire Başkanlığı'na gittik. Orada Kurmay Albay Galip Mendil ile tanıştım. Yardımcısı Enver Tosun Yarbay ile tanıştım. Sonrasında yan odada Korkut Eken Uzi marka silah bana verdi. Bu silahın nasıl kullanılacağını ve susturucusunun nasıl sökülüp takılacağını öğretti. Bir sonraki gün beyaz Renault Toros araçla. Hiç de yabancısı olmadığımız bir marka değil mi? Kutlu Adalı'nın e, akşam hava karardıktan sonra evinin çevresinde keşif yaptık. Hatırladığım kadarıyla evi yola yakın bahçeli bir evdi. Önünde ufak bir bahçesi vardı. Şahsın evinde kalabalık dört beş kişilik bir kalabalık olduğunu fark ettik. Bu nedenle içeri girmedik. O esnada benim belimde Jericho silah ve elimde susturuculu bir Uzi marka silah vardı. Ertesi gün tekrar geldik. Gündüzleri de evin etrafında birkaç sefer keşifte bulunduk. Yine evden çok ses geliyordu. Bunun üzerine Korkut komutan bana dedi ki üç kişi de olsa bunların hepsi P K K'lidir. P K K'li ile dost olan da P K K'lidir. Hepsini öldürmende bir mahsur olmaz dedi. Üçüncü bir grup piyade alay komutanının makamına gittik. İsmini hatırlamadım alay komutanından Korkut Eken'in talebi Kutlu Adalı isimli şahsın aracının güvendiği bir iki rütbeli tarafından durdurularak şahsın bize teslim edilmesini sağlamasını istedi şeklinde olayları anlatıyor. Ardından da bir e, red alınca da yani olmayınca da e, döndüklerini, Türkiye'ye döndüklerini, daha sonra Atilla Peker'in cezaevine girdiğini söylüyor Atilla Peker ve cezaevindeyken e, ki bir yaralama nedeniyle giriyor cezaevine, e, şunları yaşadığını aktarıyor. Cep telefonumdan arayarak kendisinin Klassis Otel'de kaldığını, ziyarete geleceğini söyledi. Ben de abi cumartesi pazar ziyaret yok, ben hastaneye çıkacağım, sizi Klassis Otel'e ziyaretinize geleceğim dedim. O tarihte cezaevinin hastane için ring aracı yoktu. Bu şekilde taksiyle gardiyan ve askerler eşliğinde hastaneye gittim. Hastane çıkışında iki sivil araçla gelmesini sağladım ve bulunduğu Silivri Klassis Otel'de bu araçlarla bir gardiyan ve askerle gittik. Erlere ve gardiyana lobide oturmalarını söyledim. Korkut komutanın olduğu odaya çıktım. Odada Reis Sedat Peker ve birkaç kişinin olduğunu gördüm. Bana hitaben gülerek Atilla biz Kıbrıs işini hallettik biliyor musun dedi. Sonra sabaha doğru cezaevi sayımından önce cezaevine döndüm. Adı geçen şahıslarla her platformda yüzleşmeye hazırım. Videoda anlatılanlarla ilgim, görgüm bundan ibarettir. Evet. Buradan öğreniyoruz ki e, devlete görevler de almış, M İT'te çalışmış Korkut Eken ki on dokuz faili meçhul cinayetten de yargılanıyor. E, Kıbrıs'ta bir gazetecinin ölümünden de sorumluymuş. Tabii şimdi gelelim bazı siyasi tartışmalara, bazı konulara. Malum e, dün, e, daha doğrusu önceki gün kendisine sorulmuştu Soylu'ya. Kendinizi yalnız hissediyor musunuz demişti. E, Cumhurbaşkanı niye açıklama yapmıyor demişti. A K P'den de istifa ettiği döneme karşın e, pek de e, bir destek gelmemişti kendisine. Lakin Cumhurbaşkanlığından ilk destek geldi. E, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ahmet Selim Köroğlu hakkında organize suç örgütü yöneticisi ve üyesi olmak suçlamasıyla soruşturma başlatılan Sedat Peker'in iddiaları üzerine bir açıklama yaptı.
Aynen açıklamaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye, hedef, hedefte Türkiye var. Süle, ne hedef Süleyman Soylu ne Binali Yıldırım'dır. Hedef devleti ebed müddet, hedef Türkiye'dir biçiminde bir açıklama yaptı ve Süleyman Soylu'ya sahip çıktı. Öte yandan e, dün başka bir gelişme de yaşandı. E, Soylu'nun hedefinde olan, Soylu'nun açıklamalarının hedefinde olan Sedat Peker de bir başka video yayınladı ve Süleyman Soylu'nun HaberTürk canlı yayınında tanırım arkadaşımdır dediği Reşat Hacı Fazlıoğlu ile yaptığı bir FaceTime görüşmesini yayınladı ki bu görüşmede e, biz Berat Albayrak için biz onun e, yap dedi yaptık, dur dedi durduk biçiminde e, yayınladığı videoları kastederek bir açıklamada yapıyor ve e, öte yandan Pelikancılar da bu esnada dikkat çekici bazı hamleler yapıyorlar. Ee, özellikle Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlıktan istifa etmesine neden olan Pelikan bildirisinden hatırlayacağımız bazı isimler bu defada e, başka bir ismi Bülent Arınç'a hedef almaya başladılar. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın haksız yere tutuklandığını söyleyince Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa etmişti. Ettirilmişti daha doğrusu Bülent Arınç. Şimdi ise yirmi iki Mayıs'ta yaptığı açıklamada Sedat Peker'in açıklamalarıyla ilgili Laos'a kadınların bile tutuklandığı bir ülkede herhalde gereği yapılacaktır demişti. İşte Pelikancılar tam da bunun üzerine tweetler atmaya başladılar. İhaneti gördün, gördü mü dayanamıyor e, diye bir e, tweet attılar. İhanet çetesi diye bir Twitter hesabından ki bu hesapta Pelikancılarla ilişkilendirilen bir hesap. Şimdi gelelim neler olacak neler bitecek. Malum bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında kısa da olsa bir açıklama yapması bekleniyor ve e, edinilen bilgilere göre e, kendisine sahip çıkması bekleniyor. Çünkü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sahip çıkmaktan, onu yalnız bırakmamaktan başka bir çaresi olmadığı belirtiliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve burada yapacağı açıklamayla da e, Süleyman Soylu'dan yana destek almasına kesin gözüyle bakılıyor. Lakin A K P içerisinde bu tartışmaların ciddi boyutlara ulaştığını belirtelim. Zira A K P içerisinden bazı isimler, biz de A K P'liler de bu konuda rahatsızlık duyuyor ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görevinden ayrılmasını ve bu konuların araştırılmasını istiyor biçiminde çeşitli gazetecilere isim belirtmeden yaptığı açıklamalar var. Öte yandan bazı A K P'liler ise Süleyman Soylu'nun yine tırnak içerisinde söyleyelim aba altından sopa göstererek kendilerine ben gidersem hepinizin hepiniz de benimle gidersiniz biçiminde beyanları oldu ve bu nedenle de artık gücünün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yarışır seviyeye geldiği için gitmesi gerektiğini belirten A K P'liler olduğunu da söylemekte fayda var. Ancak E, ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda Sedat Peker'in sessizliğe bürüneceğini ve Sedat Peker Süleyman Soylu tartışmasının zamanla unutulacağını iddia eden A K P'liler var. Lakin o A K P'liler ise şunu söylüyorlar. Bizler aylardır kamuoyunun önünde kendi partimizin içerisinde olup bitenleri tartışıyoruz. Kendi partimizle ilgili çeşitli kliklerin tartışmasını, çeşitli grupların atışmasını gerek medya üzerinden gerek sosyal medya üzerinden görüyoruz, izliyoruz. Artık bu konu iyice ayyuka çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir süre daha izleyecek ve burada kimin güçlü, kimin güçsüz olduğunu tespit ettikten sonra da gerekli müdahalede bulunacaktır diyor. Hatta öyle ki bir kabine revizyonu, A K P'de bazı isimlerin değiştirilmesi gibi ihtimallerin de bu konuda söz konusu olabileceği de belirtiliyor. Öte yandan e, hukukçular İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun savcılığa yaptığı başvurunun da bir anlamının olmadığını söylüyorlar. Çünkü Türkiye'de Süleyman Soylu hakkında bir araştırma yapılacaksa bu araştırmanın Süleyman Soylu'ya bağlı kolluk kuvvetleri tarafından yapılacağı için herhangi bir noktaya ulaşması pek de beklenmiyor. Çünkü Türkiye'de adli kolluk birimi de bulunmuyor. Bu nedenle ya Süleyman Soylu istifa edecek ve dokunulmazlık zırhı kaldırılacak ya da mecliste bir araştırma komisyonu kurulacak. Bunun dışında pek de bir çare görünmüyor. İşte tüm bunlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamaya kilitleniyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ee, öncelikle tansiyonu düşürüp kendi bakanını bir mafya liderine yedirmeyen bir lider pozisyonuna gelmesi, ancak ilerleyen zaman diliminde de özellikle medya üzerinden ve artık gün yüzüne çıkan A K P içerisindeki farklı grupların tartışmalarının, atışmalarının bir son bulabilmesi için çeşitli müdahalelerde bulunmasının da kaçınılmaz olduğu belirtiliyor. Ancak e, bu müdahaleler bir işe yarar mı yaramaz mı onu da müdahaleler geldiğinde göreceğiz. Evet, Ankara'da artık Süleyman Soylu Sedat Peker çatışması değil, A K P içerisindeki kliklerin çatışması çok açık bir şekilde konuşuluyor. Ancak tam da bugünlerde muhalefetin de yeni adımlar atmasına kesin gözüyle bakılıyor. Muhalefetin belki bir mitingler hamlesi, belki çeşitli eylem ve etkinlikler hamlesiyle hem şimdiden önümüzdeki seçimlere hazırlık hamlelerini başlatmaları hem de temiz toplum temiz siyaset hamlesini başlatmaları bekleniyor. Önümüzdeki günlerde bu konuda da sürprizler duyacağımıza kesin gözüyle bakılıyor diyelim ve Ankara Kulisi'ni bugünlük de noktalayalım. Yarın tekrar görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.